Yup'la oynamak çok kolay. Yup kontrol kutusunu açalım ve rakamlar üst üste gelecek şekilde taşları kutunun kapağına yerleştirelim. Taşların üstündeki ve kontrol kutusunun zeminindeki birden yirmi dörde kadar olan sayıları görebilirsin. Örneğe göz atalım. Çiftlikte tatil. Şimdi bir numaralı taşı alıp soruyu okuyalım ve doğru cevabı bulalım. Cevap tablosunda bir numaralı taşı hangi numaralı alana yerleştireceğini görebilirsin. Bir numaralı taşı yirmi üç numaralı alana yerleştirelim. Sayının yukarıya doğru olması gerekiyor. Tüm taşları yerleştirene kadar alıştırmaları yapmaya devam edelim. Şimdi yup kontrol kutusunu kapatalım ve ters çevirelim. Oluşan şekil sayfadaki cevap anahtarıyla örtüşüyorsa soruları doğru cevapladığın anlamına geliyor. Şekil örtüşmüyorsa farklı olan yerde yanlış cevaplamışsın anlamına geliyor. Hatalı taşları olduğu yerde ters çevirelim. Kontrol kutusunu kapatalım, tersini çevirelim ve tekrar açalım. Şimdi hangi soruların doğru olmadığını göreceksin. Bu taşları elimize alalım ve doğru olan cevapları bulalım. Tekrar şekli kontrol edelim. Kitaptaki ve kontrol kutusundaki şekil örtüşüyor mu? Bu sistem tüm alıştırmalarda aynı şekilde uygulanır. Kitaplardaki kırmızı olan soru sayıları yup taşlarının sayılarıyla aynı olmalıdır. Sonuçların yanındaki sayılarsa taşların kontrol kutusunun hangi alanına yerleştirilmesi gerektiğini gösterir. Yup'la iyi eğlenceler.